Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Hep olun.
Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Ben Ali Uyandıran. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Nice mutlu seneler diliyorum tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ne mutlu o öğretmenlere, bizleri yetiştirenlere. Sağlık, mutluluk ve huzurla.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu mutlu olsun.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben Hüseyin Kağıt. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Selamlar, ben Dost Elver. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerimin, hocalarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hepiniz çok değerlisiniz. Sizlerin hakkını ödeyemeyiz asla. <laughs> Çok sevgiler.
Merhaba, ben Şahin Ergüney. Aydınlık yarınlarımızın umudu olan öğretmenlerimiz. Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Sevgiler ve saygılar.
Bu benim tahta başında olduğum ilk öğretmenler günüm. Bu mesleği icra edince ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha fark ettim. Ve sınıfımızla birlikte tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü bir kez daha kutluyoruz. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu, mutlu olsun.
Merhaba, ben Faik Pala. Elleri öpülesi öğretmenlerimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben Alihan Samedov. Tüm öğretmen arkadaşlarımın, öğretmenlerimizin bu güzel gününü kutluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerimiz, Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutlarım. İyi ki varsınız.